Kadınların en çok tercih ettiği altı araba.
Ben Clio ile başlamak istiyorum. Özellikle kadınların en çok o arabayı kullanırken görüyorum. Clio var mı?
Renault Clio, evet, listenin üçüncü sırasında.
Polo var mı?
Volkswagen Polo'dan <laughs> bahsediyorsun. E, listenin altıncı sırasında.
Bunlar küçük arabalar oluyordu. Kadınlar daha çok küçük araba kullanıyorlar sanki. Öyle geliyor gözümün önüne.
Evet evet, hepsi hatchback.
Bir dakika. Kayıttan çıkan hatchback ne demek?
Küçük araba yani. Bagajı kısa.
Tamam. Okey. Okey. B M W var mı?
Yok, listeye girememiş.
Mini Cooper. Mini Cooper var mı?
Aa, list. Evet, listenin birinci sırasında Mini Cooper var. Gerçekten bütün kadınlar herhalde seviyordur diye düşünüyorum.
Ben de küçükken babamdan çok Mini Cooper istiyordum. Ben bir de Ford demek istiyorum.
Ford Fiesta listenin beşinci sırasında.
Mercedes var mı?
Yani olmazsa olmazımız bence. Mercedes'in A serisi biliyorsun. Listenin ikinci sırasında gerçekten kadınların hepsinde bu <laughs> araba var. Hiç böyle erkek şoför görmedim. Listenin dördüncü sırası kaldı.
Toyota var mı?
Toyota listede yok.
Buldum. Peugeot.
Evet, Peugeot listede var dördüncü sırada ve iki yüz sekiz modeli. Bu arabalardan en çok hangisini tercih ediyorsun?
Ben Mini Cooper'cıyım sanırım. Çünkü Mini Cooper çok estetik, çok tatlı. Sanki böyle daha yani kadın erkek ayrımcılığı değil de kadına daha çok hitap ediyormuş gibi geliyor.
O zaman size soralım. Sizce kadınlar bu listedeki arabaların haricinde başka hangi arabaları tercih ediyorlardır? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.